Değerli Gökçeada halkı, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolümüzün saygıdeğer mensupları, değerli basın mensubu arkadaşım. Darbecilerin milletin direnişi karşısında ilk defa bozguna uğratıldığı, milli iradenin cuntacılar tarafından gasp edilmesinin engellendiği on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün altıncı yıl dönümünde siz değerli vatandaşlarımla bir arada bulunmaktan şeref duyduğumu ifade eder, şükranlarımı sunarım. on beş Temmuz gecesi kalkışılan hain darbe girişimini Allah'ın inayeti, idarecilerimizin dirayeti, aziz milletimizin cesaretiyle, milyonlarca kardeşimizin duası ile bütün dünyaya örnek olacak şanlı bir direnişle bertaraf edilmiştir.
Aziz milletimiz imanıyla dinine, vatanına, milletine, özgürlüğüne ve hukuk düzenine sahip çıkmış, millet iradesinin her türlü şer gücünün üzerinde olduğunu, ülkemizin tek sahibinin yine bu yüce millet olduğunu ve hür iradesine zincir vurulamayacağını bir kez daha tüm dünyaya göstermiştir. Bizler hain darbe girişimine karşı milletini, bayrağını, vatanını ve devletini korumak için destan yazan iki yüz elli bir şehidimizi ve iki bin yedi yüz otuz dört gazimizi unutmayacağız, unutturmayacağız. Terörizmle, şiddetle, baskıyla Türk idaresini esir almaya heveslenenleri inşallah hep birlikte hüsrana uğratacağız. Kendi ikbal ve çıkarları için Türkiye'yi ateşe atmaya hazır hainlere inat on beş Temmuz gecesinde olduğu gibi gerektiğinde milletimizle sırt sırta verip vatanımızı, demokrasimizi, bağımsızlığımızı savunmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hain darbe girişimine karşı mücadele ederken bir kez daha yurdunu alçaklara çiğnetmeyerek şehitlik mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizi Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyor. Gösterdikleri büyük mücadele ve cesaretten dolayı kahraman milletimize şükranlarımı sunuyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun, saygılarımla.